Canlı lan, ne ölüsü görmüyor musun?
Var poşetiniz.
Poşet var mı abla?
Hani yaralı diyorlardı, yaralı maralı değil ya.
Şeyde zımbırtı
Gibi hemen ya.
Poşet gibi bir şeyiniz var mı?
Poşet var mı abla, poşet?
Eksik bidon vardı ya. Ha.
Canlı lan, ne ölüsü görmüyor musun?
Var poşetiniz.
Poşet var mı abla?
Hani yaralı diyorlardı, yaralı maralı değil ya.
Şeyde zımbırtı demesin hocam.
Tırmalamış mı abi? Kayaçtan mı geldin abi? Elmadağ'dan mı? İyi rahat geldin ya. İyi geldin.
Az havaya kaldırsana bir oğlum.
Olan antivenomu var. Üçlü e, engerekler için e, içinde antidot içeriyor, antivenom içeriyor. İşte koca engerek, şeritli engerek, boynuzlu engerek, e, bu üçü çok sık olduğu için üçünü kullanıyor. Halk Kurumu'nun hastanelere sağladığı e, antivenomumuz hastanemizde mevcut. Antidot merkeziyiz aynı zamanda. E, dolayısıyla biz vakaları hani kendi klinik e, yaklaşımımıza göre değerlendirip yılan antivenom diye e, preparatı görebiliriz. Bakın burada etiketli e, yılan türleri içinde hatta görseller koymuş. Evet, tabii yılan e, ısırıkları yaz aylarında e, hayvanların daha çok e, doğaya e, çıkması nedeniyle, insanlarla da e, temaslarının artması nedeniyle e, daha sık görülen vakalar oluyor çevresel aciller kapsamında. E, bu noktada tabii bir yılan ısırığıyla karşılaşan bir vatandaşın öncelikle sakin olması, paniklememesi e, ve etrafındaki kurtarıcıların da bu yönde e, yaralıya e, yaklaşması lazım. Çünkü ne kadar heyecanlı ve stresli olursa muhtemel bir e, zehirlenme ve toksinin daha kolay e, vücuda etki etmesi gibi bir istemediğimiz durum söz konusu. Bununla birlikte yılan ısırıklarını biz de kendi eğitimlerimiz kapsamında e, zehirli ve zehirli olmayanlar diye aslında e, görüntü itibariyle yüzde yüz olmasa da kategorize edebiliyoruz. Bu noktada vatandaşlar da bilinçlenebilir. Daha çok böyle bir e, üçgen e, kafası ya kafa yapısı olan yılanlar, e, ön tarafında mutlaka iki sivri e, dişi olan e, ki bununla e, E, yaralıya zehir enjekte ediyor. E, olan yılanlar e, göz yapısını görebiliyorlarsa tabii bunun için çok yılanla teması da arttırmamak lazım. Göz yapısı daha çok böyle e, dikey e, vaziyette, hani kedi gözü gibi dediğimiz e, yılanlar e, zehirli türler. E, Türkiye'de e, e, zehirli yılan deyince çok büyük oranda engerek türleri e, önümüze çıkıyor. Özellikle Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da, Anadolu'da, Orta Doğu ile birlikte e, kurak bölgelerde yaz aylarında koca engerek dediğimiz e, işte böyle sarı kahverengi yapılı e, büyük iri engerekler var. Bunları zaman zaman Orta Anadolu'da, Ege'de de görebiliyoruz. Şeritli engerek, boynuzlu engerek gibi birkaç engerek türü Türkiye'de e, yaygın. E, yılan ısırığı e, noktasında şuna dikkat etmek lazım. Maalesef hani e, eski e, işte sanatsal yapımlarda vesaire de görüyoruz. Hatalı olarak işte yılan e, ısırığının başka bir kurtarıcı tarafından e, ağız yoluyla e, müdahale edilmesi, e, zehrin çıkarılmaya çalışılması, kesi atılması, tu, ciddi tu, dolaşımın bozulduğu turnikeler uygulanması gibi tamamen hatalı e, uygulamalar e, maalesef yaygın olarak biliniyor ve yapılıyor. Bunları engellemek lazım. Biz ne alçakta ne yüksekte e, tutmadan, özellikle üst ekstremite yani ellerimiz, kollarımızda yaralanmalar daha fazla. E, kalp hizasında söz gelimi bir el kol yaralanmasıysa, ısırığı, ısırığı ise kalp hizasında e, kazazedenin e, tutup e, o şekilde mutlaka bütün ısırıkların acil servise gelmesi gerektiğini vurguluyoruz. Ama e, şunu bilmek lazım, dediğim morfolojide yani daha çok böyle yuvarlak ağızlı, yuvarlak e, yüzlü, daha ufak, koyu renkli yılanların çoğu e, aslında basit sürüngenler ve e, bunlarda çok zehirlenme vakaları yok. Yani yılan toksiniyle maruziyet yok. Ama dediğim gibi üçgen e, kafalı, dikey gözlü, e, önde sivri dişleri olan ve buna bağlı olarak çok daha acı veren ısırıklar meydana getiren e, hayvanlarla temaslarda e, toksinle maruziyet söz konusu olabilir. Yani mantıklı olan temizce yıkamak yarayı e, ve e, dediğim gibi turnike uygulamadan, çünkü o e, iskemik yani e, dolaşımının bozulduğu bir e, ekstremitenin e, da, ileri vadede daha kötü etkilendiğini biliyoruz. E, turnike uygulamadan kalp hizasında tutarak ne yüksekte ne aşağıda e, getirerek e, mutlaka acil servise başvurmaları lazım ve e, zehirli olmadığını düşünüp e, başvurmaya gerek yok gibi bir düşünceye de kapılmamak lazım. Çünkü biz bütün hayvan ısırıklarında mesela tetanoz uyguluyoruz. E, yılan ısırıkları içinde zehirli olsun olmasın mutlaka bir tetanoz e, aşısı e, sorguluyoruz ve yaranın çoğu da kirli olduğu için bununla ilgili bir profilaksi, koruyucu önlem alıyoruz acil serviste.
E, ama bunun dışında biz e, hastanede bu şekilde gelen vakalara e, aynı zamanda antidot merkezi, merkeziyiz Bilkent Şehir Hastanesi olarak. E, Türkiye'deki üç yaygın engerek türünün e, antivenomunu içeren antidotumuz da var. E, tabii bu klinik evreleme daha çok bizim konumuz. Ama e, genellikle çok hafif küçük ısırıklar dışında e, evre olarak daha ağır derin yaralanmalarda ve lokal olarak artık o bölgede ciddi e, morarma, şişlik, kanama bozukluğu ile birlikte bir de daha da kötüsü sistemik bir takım kanama bozuklukları e, artık yaygın hani hastayı e, kırgın düşüren veya hatta ölümle sonuçlanabilecek kötüleşme gibi tablolarda e, mutlaka antivenomu uyguluyoruz. E, hatta tekrarlayan dozlarda uyguladığımız vakalarda kitabi olarak var. E, tabii biraz çok büyük şehir e, ortasında bir hastaneyiz. Bu bağlamda daha az vaka görülebilir. E, bir Güneydoğu'ya göre, Doğu Anadolu bölgesine, kırsal alana göre ama e, her durumda yani ciddi sıcaklar yaşanıyor bizim ilimizde de. E, ve yılanlar da hani kışın çok hareketsiz olan e, bu hayvan grubu e, açığa çıkıp insanlarla temaslar e, görülebiliyor. Bu tür e, komorbid ek hastalık tabloları hemen hemen birçok e, tabloda zaten ek risk faktörüdür. Yani basit bir kafa travmasında da e, hipertansif bir hasta sıkıntı yaşayabilir. Yani yılan e, ısırığına özel olarak e, bu hastalar e, daha sıkıntılıdır diyemeyiz. Zaten bütün yaralanma çeşitleri için e, ek bir hastalığın olması e, sıkıntılı. E, tabii diyabetik hastalarda e, yara yerinin e, ilerleyen günlerde iyileşmesiyle ilgili sıkıntılar baş gösterebilir. Ama e, önemli olan o ilk saatlerdeki akut hayatı tehdit eden tablonun e, iyi tanınması ve bertaraf edilmesi. E, dolayısıyla hani bu noktada da e, zehirli ya da zehirsiz demeden, e, çok paniğe girmeden, hasta da paniklemeden e, bir şekilde e, mutlaka bir acil servise ulaştırmak, e, yüz on iki aramak yine uygun olabilir. E, vakayı e, en doğrusu diye öneriyoruz.